Merhaba arkadaşlar. İkinci ünitemiz olan hücre konusuna devam ediyoruz. Bir önceki föyde başlamıştık. Ribozom organelini, endoplazmik retikulum organelini çalışmıştık. Şimdi hücrenin organelleriyle devam ediyoruz. Üçüncü organelimiz Golgi aygıtı. Arkadaşlar Golgi organeli tıpkı endoplazmik retikulum gibi tek katlı zarla çevrili bir organeldir. Golgi organelinin tek katlı zarı E R'de, lizozomda, kofulda da bulunuyor. Bunlar birbirlerinin dönüşümüyle oluşan organeller. Yani şöyle demek istiyorum. Tek katlı zar granülsüz endoplazmik retikulumdan farklılaşmıştır. Golgi deyince aklımıza gelecek anahtar kelime gençler salgıydı, hatırlayın. Görevi çünkü salgı üretmek, ürettiği salgı maddelerini de hücrenin dışına salgılamaktı. Şimdi Golgi organeli o zaman sadece ökaryotlarda bulunmak zorunda değil mi? Zarlı bir organel olduğu için prokaryotlarda yok. Salgı yapan hücrelerde mesela nerede? Mesela arkadaşlar karaciğerimizde, pankreasımızda bu hücreler bol miktarda salgı üretiyor. Memede, süt bezlerinde, ağızda tükürük bezlerinde ve sinir hücrelerinde. Çünkü sinir hücreleri nörotransmitter madde salgılıyor. İlerleyen konularda göreceksiniz. Bir sinir hücresi diğer sinir hücresini e, ürettiği salgıyla uyarıyor gençler. Dolayısıyla e, sinir hücrelerinde de bol miktarda bulunur diyebiliriz. Kırmızı kan hücrelerinde, yani kim bunun diğer adı? Al yuvarlarda ve spermlerde Golgi yok. Arkadaşlar al yuvarda zaten hiçbir organel yok. Kırmızı kan hücreleri organel taşımaz, içi boş kesecik şeklindedir. İçerisinde bol miktarda hemoglobin protein, hemoglobin yapısı vardır. Bu e, kanın oksijen ve karbondioksit taşıyan pigmentidir. Mesela tükürük bezleri, enzim, hormon, süt, mukus gibi maddeler Golgi organeli tarafından salgılanıp paketlenir. Endoplazmik retikulum gençler Golgi organeline salgılarını gönderiyor. Bakın bir hücrenin granüllü E R'si vardı, hatırlayın. Üzerinde ribozom taşıyan E R'si. Ürettiği buradaki salgıları Golgi organeline gönderiyor. Golgi organeli arkadaşlar gelen salgıyı paketliyor. Örnek mesela bu bir protein ise ona yardımcı kısım ekleyerek enzim yapıyor. Örneğin tükürükteki amilaz enzimi veya normal diğer tüm enzimler veya hormonların yapısını değiştiriyor, farklılaşıyor veya o gelen proteini süt proteinine dönüştürüyor gibi. Yani gelen maddeyi işliyor, farklılaştırıyor. Bakın işlenir ifadesi, buna dikkat. İşliyor ve Golgi organeli bir salgı üreterek bu salgıyı hücre zarından dışarıya bırakıyor arkadaşlar. İşte Golgi organelinin en önemli görevi salgı yapmaktır diyoruz. Şimdi hücre zarının yapısına katılan glikoproteinler, glikolipidler ve lipoproteinler Golgi organeli tarafından sentezlenir. Bakın hücre zarının yapısını oluşturuyor bu moleküller. Hücre zarında bulunan glikoprotein ne demek biliyor musunuz gençler? Glikoprotein, yani proteinle glikozun birleşmiş hali. Şimdi protein ribozomdan geldi, sentezlendi. Bir de hücreden gliko aldı. İkisini birleştirdi. Ne oldu? Glikoprotein veya glikolipid veya lipoprotein. Lipolar yağ, yağ demek biliyorsunuz.
Bunların birleşmesini sağlayan yine Golgi organeli. Aynı zamanda böceklerde, bakın şurayı hemen temizleyelim. Böceklerde salgı maddesi üretiyor. Ürettiği salgı maddesiyle güzel kokular yayıp e, böcekleri kendisine doğru çekiyor. Çiçeklerde pardon. Böceklerin kendisine doğru gelmesini sağlayan güzel kokuları üretiyor. Neden gelecek? Çünkü böcek burada e, güzel kokuya gelip orada yemek yiyor, nektar yiyor. E, bu esnada erkek çiçekteki polenler böceğin üzerine bulaşıyor ve onu başka bir çiçeğe gittiğinde oraya taşıyor. Buna ne deniyor gençler? Tozlaşma deniyor. Evet, not aldık. O zaman tozlaşmaya da yardımcı olmuş oldu mu Golgi? Evet, tozlaşmaya da yardımcı oldu. Şimdi Golgi organelinin şekline bakalım. Bakın Golgi organeli endoplazmik retikulumdan kopmuş böyle kesecik kesecik olan bir yapı. Yaşlılığa bağlı olarak Golgi'nin salgısı azalıyor. Golgi işlevi salgı yapmazsa eğer tükürük salgısı azalıyor. Hani yaşlılar ay ağzımın tadı yok derler ya hani, ya da işte nerede o eski domatesler, tatları değişti falan. Aslında evet, tabii domatesin de tadı değişiyordur. Ee, biliyorsunuz G D O'lu besinler hayatımıza girdi maalesef. Ama e, burada aslında tat tomurcuklarımız yaşlılığa bağlı olarak hem sayıları azalıyor hem de tükürük salgısı azaldığı için ağız kuruluğu ve tat almada problemler yaşıyoruz. Evet, burada tozlaşmayı göstermiş. Bakın burada erkek çiçeklerin üzerindeki polenler arının üzerine bulaşıyor. Arı güzel kokuya ve nektara geldi. Arının tüylü tüylü yapısını görüyorsunuz. Üzerine bulaşan polenleri başka bir çiçeğe gittiğinde onun üzerine döküyor. Böylece çiçeklerin döllenmesini, yani tohum oluşumunu sağlıyor. Bu çok önemli olay, hayatın devamlılığı için şart. Gençler bakın, yeryüzünde arılar olmasaydı eğer elli yıl içerisinde dünyanın sonu gelirdi. Dolayısıyla e, arıların bu tozlaşmayı sağlaması bitkilerin devamlılığını, yani üreticilerin devamlılığını sağlar. Burada Golgi organelinin çok önemli bir görevi olduğunu görüyoruz. Şimdi örnek bir soru bakalım. Diyor ki yukarıda moleküllerden hangileri Golgi tarafından sentezlenir? Az önce bunu gördük bakın. Gliko kısmıyla protein kısmı birleşiyor. Gliko kısmıyla lipid kısmı birleşiyor. Lipid kısmıyla protein kısmı birleşiyor. Bunların hepsi nerede? Bunların hepsi hücre zarında. Bunları oluşturan Golgi organelidir diyoruz. Bir başka örnek, farklı hücrelerde üretilen maddelerinden hangileri Golgi tarafından salgılanır demiş. Golgi ne yapıyordu? Salgı üretiyordu. Mesela Golgi, Golgiciğimiz hormon üretebilir mi? Endokrin bezlerde evet. Tükürük üretebilir. O da bir salgı. Amilaz enzimi var içerisinde. Mukusumuzun içerisinde, yani tükürüğün yine sıvı kısmında lizozim enzimi var. Sütte de arkadaşlar süt proteinleri var. Bu da Golgi tarafından üretiliyor. Yani süt bezlerinde de bol miktarda Golgi var. Öyleyse cevabımız bir, iki, üç ve dört.
Golgi cisimciğinde gerçekleşen sentez reaksiyonlarında su açığa çıktığından dolayı hücrenin ozmotik basıncı, ki ozmotik basıncın Türkçesi su alma isteği demek, su alma isteğini azaltır. Mesela gliko kısımla proteini birleştirmiş, glikoprotein yapmış, arada bağ kurmuş değil mi? Bu bağ için ne açığa çıktı? Su açığa çıktı. Veya Golgi organeli protein oluştururken enzimin yardımcı kısmıyla protein kısmını birleştirdi. Yine bağ kurdu, su çıktı. Dolayısıyla sürekli yaptığı bu birleştirme işlerinden su çıkarsa ortam sulanır, değil mi? Ortam sulanırsa hücre su almak ister mi? İstemez. İşte buna ortamın ozmotik basıncı düştü, su alma isteği düştü diyoruz. Evet. Şimdi bir diğer organel olan lizozom organeline bakalım. Lizozom organeli tek katlı zarla çevrili bir organel. Yapısında endoplazmik retikulum, Golgi cisimciğinden oluşan lipoprotein yapı bulunuyor. Yani şöyle diyelim, endoplazmik retikulum ve Golgi beraber lipoprotein üretiyor. Lipoprotein lizozom organelinin zarını oluşturuyor. Yani bir Golgi'den oluşan, yine çizdim meşhur hücremi, endoplazmik retikulumdan, granüllüden gelen salgı Golgi organeline gönderildi. Golgi bunu enzime dönüştürüp onu paketledi. Eğer dışarıya gitmiyorsa, hücrenin içinde kalacaksa bunun yeni adı arkadaşlar lizozom. İçinde ne var? İçerisinde kompleks büyük besinleri parçalayan sindirim enzimi var. O zaman lizozom deyince aklıma gelecek anahtar kelime ne oldu? Hücre içi sindirim oldu gençler. Evet, sindirim reaksiyonlarının çok olduğu hücrelerde lizozomda, lizozoma çok rastlanır. Bakın burada neyi karıştırabilirsiniz? Çok önemli bir yıldız attım. Lizozom sindirim enzimi üretir mi? Lizozom enzim üretmez. Lizozomun kendi oluşumunda enzim var. Yani zaten oluşurken içinde enzim var. Yeni enzim üretmiyor. Enzim varlığından itibaren, ilk oluşumundan itibaren içinde. O yüzden buraya yıldız. Not alın bunu lütfen. Görevi neymiş? Görevi hücrenin içerisine alınan karbonhidrat, protein, yağ gibi moleküllerin sindirilmesini sağlar, sağlamak. Lizozom faaliyeti sonucunda protein ve yağ miktarı azalır, kompleks molekül miktarı azalır, monomer miktarı artar. Yani yağı neye dönüştürüyor? Bileşenlerine, amino asitlere ayırıyor. Pardon, proteini. Yağı nereye dönüştürüyor? Yağ asitlerine ve gliserole dönüştürüyor. Sürekli böyle bileşenlerine dönüştürdüğü için kompleks molekülleri monomer miktarı artmış oluyor. Bir de arkadaşlar parçalama işi yaptığı için, yani sindirim, hidroliz yaptığı için ortamdaki su miktarı azalıyor. Bakın az önce Golgi'de su miktarı artar demiştik. Şimdi de su miktarı azalır dedik. Peki su miktarı azalırsa hücrenin ozmotik basıncı, yani su alma isteği ne olur? Artar. Değil mi? Su azalırsa su alma isteği artar.
Lizozom içinde sindirim enzimleri aktif değil, çalışabildikleri pH asidik iken bulundukları sıvı ortam nötrdür ve bitki hücrelerinde lizozom bulunmaz. Arkadaşlar bitki hücrelerinde lizozoma karşılık olarak fitolizozom denilen bir yapı bulunuyor. Ee, normal lizozom yapısı bitki hücresinde yok ama bitki hücresi hiçbir sindirim yapmıyor mu gibi aklınıza gelmesin. Tabii ki bitki hücreleri de sindirim yapabilir. Sindirim enzimleri asidik ortamda e, aktif, e, ortam nötr diyor. Bu bilgi de aklımızda kalsın. Şimdi bir örnek bakalım. Pankreas hücrelerinden insülin hormonunun kana salgılanmasında hangi organel diğerlerinden daha aktif rol oynar? Pankreas hücresinde insülin hormonu üretmişim. Onu kana salgılayacağım. Bakın aktif, e, anahtar kelimem salgı. Salgı yapan organelimiz kimdi? Golgi'ydi. O hormon üreten, mukus üreten, enzim üreten hormon Golgi, pardon organel Golgi organeliydi. Çünkü birleştirme işi yapıyordu. Buna işlemek deniyordu. Proteini işleyerek oradan bir salgı üretiyor. Lizozom sindirim, ribozom protein sentezi, E R taşıma, kofulda depo işleri yapıyor arkadaşlar. Golgi organeli ile ilgili olarak ifadelerinden hangileri doğrudur? Tüm ökaryot hücre tiplerinde görülür. Golgiler gerçekten ökaryot hücrelerin yaklaşık olarak tamamında görülür mü? Bir düşünelim. Hepsi salgı yapıyor mu acaba benim hücrelerimin? Hepsi salgı yapmıyor. Dolayısıyla hepsinde bulunur diyemem. Prokaryotlarda zaten yok. Aklımızda olsun. Mesela olmayanlara bir örnek verelim. Mesela sperm hücresinde yok Golgi organeli. Veya hmm, spermde demeyelim de mesela şeyde yok. Ee, arkadaşlar şey şöyle sileyim. Al yuvar yani kırmızı kan hücresinde kesin yok. Evet. Granülsüz E R tarafından oluşturulur. Granülsüz E R doğru. Çünkü granüllü E R'nin üzerinde ribozom var. Hangi organel Golgi'yi oluşturacak? Granülsüz E R. Şekil olarak çizmiştik. Zaten Golgi'de dedik ki bakın buna benziyor dedik yapı olarak. Granülsüz E R. Hatta Golgi'de gidip kimi oluşturuyordu? Lizozomu oluşturuyordu. Granülsüz yani düz E R diyelim biz ona. Düz E R Golgi'yi oluşturuyor. Golgi lizozomu oluşturuyor. Salgı maddelerinin paketlenmesinden sorumludur. Evet, Golgi'nin görevi salgı yapmak. Şimdi lizozom organelinin etki mekanizması ile ilgili çalışalım. Bakın nasıl oluştuğunu anlatıyor burada. Granüllü E R, üzerinde ribozom olan granüllü E R bir salgı üretiyor. Bu salgı e, Golgi organeline gönderiliyor. Golgi organeli bunu işliyor gençler. Bunu işleyip sindirim enzimine dönüştürürse bu bir lizozom olur. Bunu arkadaşlar e, depo edebilir. Yani içerisindeki lizozomları depo eder. E, pardon, sindirim enzimlerini depo eder. Dışarıdan içeriye bir besin geldiğinde besin kofuluyla bu lizozom ile besin kofulu birleşir.
İçerisindeki sindirim enzimleri içindeki besini parçalamaya başlar. Bunun yeni adı sindirim kofulu olur. Sindirim kofulu içerisinde sindirimin gerçekleştiği koful. Ee, ve yaşlanmış organel var. Bakın burada görevini yapamayan bozulmuş yaşlanmış organeli de sindirebilir. O zaman lizozom organeli E R tarafından üretilen Golgi'den e, sentezlenir. Bundan bahsettik. Golgi organeli enzimlerin etrafını zarla çevirip hücrenin içerisinde kesecik halinde bırakır. Bunun yeni adı lizozom. Kofulla içeriye alınan besinlerle birleşip sindirim kofulunu oluşturup onları parçalayıp onların monomerlerinin hücre içine geçmesini sağlar. Sindirilemeyen atık maddeleri ne yapacağız? Hücrenin dışına atacağız. Bu hücrenin dışına çıkma yoluna egzositoz deniyor. Araba egzozundan aklınıza gelir. Egzo çıkış anlamında. Lizozom enzimlerinin sitoplazmaya dağılması sonucu hücre kendi kendini sindirirse eğer buna da otoliz deniyor. Hücre içi kontrol mekanizması bozulursa, yani ölüm ya da bazı hastalıklar durumunda lizozom zarları parçalanıyor ve hücrede otoliz meydana gelebiliyor. Yani hücre içerisindeki otoliz yine hücrenin kendi kendine parçalaması. Ama bazen bu otoliz olayı kontrollü bir şekilde de gerçekleşebilir. Mesela anne karnındayken parmak oluşumumuz yok. Bakın elimiz perdeli. Aralarındaki boşluklardaki hücreler kontrollü bir şekilde ölüyorlar ve otoliz meydana geliyor. Böylece ne oldu? Parmaklar oluşmuş oldu. Veya kurbağa larvaları kuyrukluyken ergin hale geçerken kuyrukları kopuyor değil mi? O zaman ne oldu? Kontrollü bir e, kuyruk kopması gerçekleşti. Kertenkelelerde de hatırlayacaksınız kuyruğunu ani bir şekilde kopartıyordu. Kuyruk hareket ederken arkadaşlar biz kuyruğa bakarken kertenkele kaçıyor. Yaklaşık on beş günlük bir süre içerisinde yeni kuyruğu çıkıyor. Başka lizozim enzimleri çok fazla arkadaşlar çalışıyor ama yaşlandıkça faaliyeti azalıyor lizozom organelinin. Dolayısıyla vücutların içerisinde bu lizozomlar çalışmadığı için bazı atık maddeler hücre içinde birikiyor. Yaşlandıkça ellerimizde böyle lekeler oluşuyor. Yaşlılık lekeleri. Çilden bahsetmiyorum tabii ki. Bunlar lizozom organelinin faaliyetinin azalmasından kaynaklanan lekeler. Evet. Yaşlı ve görevini yerine getiremeyen organelleri de lizozom parçalıyor. Önceki şekilde görmüştük. Mesela bir mitokondri artık solunum enzimi e, üretemiyorsa ya da solunum yapamıyorsa o zaman lizozom gidip o mitokondriyle birleşip mitokondriyi sindiriyor. Bu sayede yerine yenileri üretiliyor. Şimdi bir örnek daha. Lizozom organeli oluşumunda organellerinden hangileri görev alır diye sormuş. Nasıl oluşuyordu lizozom? Bir daha söyleyelim. Hücremizi çizdik. Granüllü endoplazmik retikulum çizdik çekirdekle hücre arasına. Tabii bunun üzerinde ribozomlar var. O yüzden bunun adı granüllü E R.
Sonra ne yaptı? Golgi organeli var. Sonra arkadaşlar bu ürettiği salgıları paketleyerek Golgi'ye gönderiyor. Golgi bunu işliyor, sindirim enzimine dönüştürüyor. Etrafına da bir kese örüyor. Yeni organelimizin adı lizozom. O zaman kim görev yaptı? Granüllü E R ve üzerindeki ribozomlar tabii ki. Ve Golgi lizozomun oluşumunda görevlidir. Yani cevabımız hepsi diyoruz. Bakın bu çıkmış sınav sorusuna benziyor. Çıkmış sınav sorusunda dışarıya bırakılan bir salgının yolu sorulmuştu. Granüllü E R'nin ürettiği salgı lizozoma geliyordu. Lizozomdan hücre zarıyla dışarıya çıkıyordu. Yol soruyordu. Yani diyordu ki dışarıya atılan bir salgının izlediği yol. Cevap şöyleydi. Granüllü E R, Golgi, hücre zarı. Şimdi bu soruldu ya. Şimdi de bu soruyu sorabilirler gençler. Ne diyeceğiz? Granüllü E R, Golgi, lizozom. Hücrenin içerisinde kaldı. Evet. Başka bir örnek bakalım. Epitel dokuda goblet hücreleri denen hücreler mukus salgılamak için özelleşmişlerdir. Bu hücrelerde aşağıdaki organellerden hangisinin diğerlerine göre sayıca üstün olması beklenir? Şimdi goblet hücresi salgı yaptığına göre salgı yapan bir hücrede neyin fazla olmasını bekleriz? Golgi'nin, değil mi? Dolayısıyla sentrozom hücre bölünmesi, çekirdek yönetici, E R taşıma, lizozom sindirim. Oysa ki bize neyden bahsediyor? Mukus salgılamaktan bahsediyor. Bu nedenle cevabımız B seçeneği. Lizozom içerisinde yer alan hidrolitik enzimler yukarıdaki olaylardan hangilerinin gerçekleşmesinde görev alır? Arkadaşlar görevini yapamayan organellerin parçalanmasını lizozom organeli yapabilir. Bu yaşlanmış organelle gidip birleşiyor. Üzerine kendi içindeki sindirim enzimlerini salgılıyor ve o organeli sindiriyor. Kertenkelenin kuyruğunu bırakması yine lizozomun içerisindeki sindirim enzimleri sayesinde gerçekleşiyor. Ve bizde ayak ya da el parmaklarının oluşumu, parmaklar değil mi perdeliyken aralarında böyle kopmalar meydana geliyor. Bu sayede parmaklarımız oluşuyor. Harika parmak çizdim. Dolayısıyla bu da lizozom enzimi sayesinde gerçekleşiyor. Cevabımız bir, iki, üç E seçeneği olmalı. Bir başka örnek, lizozom enzimlerinin sitoplazmaya dağılması sonucu hücrenin kendi kendini sindirmesine otoliz denir. Bir molekülü su ile parçalamaya hidroliz denir. Hücrelerin bol sulu ortamda patlamasına hemoliz denir. Küçük moleküllerin birleşerek büyük bir molekül oluşturmasına dehidrasyon denir. Böbrek hastalarının bağlandığı kandaki üreyi süzen makine de diyaliz makinesiydi, hatırlayın. Dolayısıyla cevabımız otoliz olmalı. Otoliz, kuyruk kopması, parmak oluşumu ve hücre ölümü gibi olaylarda görev alır ya da gerçekleşir diyebiliriz.
Şimdi geldik kofula. Koful tıpkı Golgi gibi, tıpkı E R gibi tek zarlı bir organel. Dolayısıyla prokaryotlarda yok. Bitki ve hayvan hücrelerinde ortak olarak koful var. Ama bitki hücrelerinde şöyle bir farklılık var. Bitki hücrelerinde ortada tek bir tane merkezi koful var. Dikkat! Merkezi koful sadece bitkide var. Diğer canlı gruplarının hiçbirisinde merkezi koful yok. Bak, bitki hücresi gençken içerisinde çok sayıda küçük koful var. Bu genç bitki hücresi. Kofulun genelde görevi atık depolamak olduğu için bitki hücresi yaşlandıkça kocaman bir hale gelip, şurada çekirdek olduğunu düşünün. Çekirdeği kenara itiyor ve her yeri kaplıyor. Öyleyse merkezi koful ifadesini gördün. Yaşlı bir bitki hücresi olduğunu anlayacağız. Hayvan hücrelerinde birden fazla küçüklü büyüklü ama yaşlı bitki hücrelerinde büyük ve tek sayıda. Görevine göre isimlendirebiliriz. Mesela besin kofulunun içinde besin var. Ne kadar zor bir bilgi. Sindirim kofulu lizozomla birlikte çalışıp sindirim gerçekleştiriyor. Bayağı zor bir bilgi. Boşaltım kofulu atıkların depo edildiği boşaltım kofulu. Arkadaşlar burada tek zor olan, yani aklınıza gelmeyecek, yani bir ihtimal diyelim. Kontraktil koful. Kontraktil kofulu öğreneceğiz. Şimdi şöyle. Tatlı sularda yaşayan bir hücreler. Mesela bir tane diyelim ki e, paramesyum. Bakın, veya öglena. Şu an çizdiğim öglena veya silli hayvan paramesyumumuz vardı. Bunun problemi nedir? Bu bir gölde yaşıyor. Problemi şu. Kendi içerisinde protein, yağ, karbonhidrat gibi bir sürü madde var. Yani içinde bir yoğunluk var. Ama yaşadığı göl suyu tuzlu değil. Yani yoğun olmayan bir suda yaşıyor. Öyle olunca hayvanın problemi sürekli vücudunun dışından içeriye su giriyor gençler. E bu ne yapacak? Sürekli içeriye su girerse su sudan şişer şişer patlar. Böyle olmasın diye vücudunun içerisinde iki tane pompa gibi çalışan ve sadece içerisindeki fazla suyu dışarıya boşaltmaya yarayan ve bu esnada not alıyoruz lütfen, A T P harcayan kontraktil koful var arkadaşlar. Dolayısıyla kontraktil koful tatlı sularda yaşayan bir hücrelerde fazla suyu dışarıya boşaltır. Böylece canlının hayatta kalmasını sağlar diyoruz. Dikkat, A T P harcayana yıldız attım. Çünkü arkadaşlar iki tane çıkmış sınav sorusu var bunda. Bakın bir tanesi şöyle. Bir canlı tatlı sularda yaşayan bir bir hücreli patlıyor. Sebebi nedir diye soruyor. Sebebi kontraktil kofulun çalışmamasıdır değil mi? Ama şıklarda kontraktil koful yok. Ne var biliyor musunuz? Mitokondrinin çalışmaması var. Eğer mitokondri çalışmazsa A T P üretilmez. A T P üretilmezse o zaman ne olmaz arkadaşlar? Kontraktil koful çalışamaz. Yani cevap mitokondriydi. O yüzden buraya bir yıldız attım. Kontraktil kofulu hatırlayacağız.
Bitki hücrelerinde kofulun öz suyunun içerisinde antokyan veya antosiyan, bazı kaynaklar öyle diyor, bir molekül var ve bu da bitkinin farklı renklerde, farklı pH'larda farklı renkler oluşturmasını sağlar. Mesela ortanca çiçekleri pH asitse mavi mor renk alıyor, lila alıyor. Bazikse kırmızı pembe tonlarında renk oluşturuyor gibi. Daha sonra tatlı sularda yaşayan tek hücrelilerde boşaltmayı sağlayan kontraktil, su boşaltmayı sağlayan kontraktil kofullar var. Göstermiş burada şeklini. Atık depo edebilirler depo kofulları. Ee, bazı bitkilerde kofulun içerisinde biriken madde genelde atık e, olduğu için kötü koku ve tat oluşturabilir. E, hayvanlar bu besinleri tüketmiyor. E, diğer bitkilere göre hayatta kalma şansları bu bitkilerin daha e, yüksek. Dolayısıyla kofulun içerisinde biriken bu atık madde bir savunma maddesi olarak görev yapıyor da diyebiliriz. Evet, şimdi örnekler. Yukarıdaki hücre çeşitlerinden hangilerinde koful bulunur? Gençler, bakteriler zaten prokaryot. Prokaryotların e, tek organeli ribozom biliyorsunuz. Başka hiçbir organeli yok. Dolayısıyla bakteriyi eledim. Bitkiler ve hayvanlarda koful bulunabilir. Yukarıdaki organellerden hangileri sadece ökaryot canlıda bulunur? Prokaryotlar kimlerde? Bakteriler ve arkeler değil mi? Ribozom sadece ökaryotlarda değil, prokaryotlarda da ökaryotlarda da bulunabilir. Öyleyse bunu eledim çünkü sadece ökaryot diyor. Lizozom tek zarlı ökaryotlarda, Golgi tek zarlı ökaryotlarda bulunur. Cevabımız iki ve üç olur. Devam ediyorum. Diyor ki yukarıda verilen koful ile ilgili ifadelerden hangileri doğrudur? Bitki hücrelerinde tek bir merkezi koful bulunur. Az önce anlattığım merkezi kaplıyordu komple. Kontraktil kofullar fazla suyu enerji harcayarak dışarıya atar. A T P kullanırlar bu iş için. Az önce ifade etmiştik. Besin kofulu lizozomla birleşerek sindirim kofulunu oluşturabilir. Diyelim ki içeriye çok büyük bir besin geldi ve bunu sindiremedik. O zaman lizozom organeli gelip kendi içindeki sindirim enzimleri bunun üzerine salgılayıp bunu içeride parçalayabilir. Bu nedenle cevabımız bir, iki ve üç olur. Yukarıda verilenlerden hangileri lizozomun görevlerinden değildir? Gençler, lizozomun görevlerine bakıyoruz. Bakın. Atık maddelerin depo edilmesi. Lizozom depo yapıyor mu? Lizozom depo yapmıyor. Lizozomun görevi sindirim. Bu değil. Sindirim enzimi sentezlemiyor. Zaten oluşumunda içinde sindirim enzimi var. Organik polimerleri ne yapıyor? Hidroliz ediyor. Yani parçalıyor. Dolayısıyla üçü yapabilir ama bir ve ikiyi lizozom organeli gerçekleştiremez. Bir diğer örnek, hücre zarının özgünlüğünü sağlayan maddeler aşağıdaki organellerden hangisi tarafından sentezlenir? Hücre zarının özgünlüğünü sağlayan madde kim? Glikoprotein, glikolipid, gli, e, fosfo, e, pardon, lipoprotein maddeleri. E, bunları kim üretiyordu? Gliko kısmıyla proteini kim birleştiriyordu gençler? Golgi. Sonuçta bu da bir salgı, bir birleştirme işi. Biliyorsunuz sentrozom bölünme, lizozom sindirim, koful, e, depo veya su boşaltımı, E R'de taşıma işi yapıyor idi.
Golgi aygıtı aşağıdakilerden hangisinde bulunmaz diye sormuş. Golgi kimde yok arkadaşlar? Golgi tabii ki sperm hücresinde ve e, al yuvarda, kırmızı kan hücresinde yok. Onun dışındaki canlılarda Golgi organeli var. Çünkü sperm bir salgı üretmiyor idi. Devam edelim. Lizozom organelinin protein sindirimi sırasında özelliklerinden hangileri görülür diye sormuş. Protein sindirimi ne demektir gençler? Proteinlerden amino asit üretiyorum. Öyleyse ortamdaki serbest amino asit miktarı artar. Serbest gliserol, gliserol yağın bileşeni. Onunla konunun bir ilgisi yok. Proteini parçalamak için üzerine su koyacağıma göre ortamdaki su miktarı da azalır demeliyim. Doğru. bir ve üç doğru olur. Peki Golgi aygıtı faaliyetine bağlı olarak ne çizebilirim? Golgi aygıtı ne yapıyor gençler? Glikozlarla proteinleri birleştirip glikoprotein yapabiliyordu değil mi? Bakın glikoprotein miktarını arttırabilir. Daha sonra şey de yapabilir. Glikoproteini arttırırken glikozla proteini de değil mi azaltmış olur. Azaltabilir. Bu nedenle hepsini yapabilir. Cevabımız E seçeneği. Şimdi ben testlere geçiyorum. Bir sonraki föyde görüşürüz.